Hoş geldiniz. Bugün kısa bir canlı yayın yapmak istedim sizlerle. Organik Annem Instagram hesabımda güzel bir çekiliş yapıyoruz. Yeni yıla sağlıklı başlayalım diye probiyotik çekilişimiz var. Sizden ricam, sizin sağlığınız için lütfen çekilişe katılın. Organik Annem Instagram hesabıma katılın ve çok güzel probiyotikler, çeşit çeşit probiyotikler sizlerin olsun. Kargo ücreti yok. Yani hediye size çıktığı zaman siz kargo bedeli ödemiyorsunuz. Ve siz şahane sağlıklı probiyotik ürünler yapıyorsunuz. Ve bu Covid döneminde sağlığınıza sağlık katmak için, bağışıklığınızı güçlendirmek için önemli bir yardımcı. Burada canlı yayın yapmamın sebebi belki haberiniz yoktur, belki duymamışsınızdır. Çünkü Instagram'la YouTube biraz farklı platformlarda olduğu için haberiniz olmadığınızı düşünerekten size duyurmak istedim. Lütfen katılın. Kefir var, kımız var, probiyotik turşu var, turşu mayası var, meyve, sebze fermente ürünü var, şirdem mayası, probiyotik şirdem peynir mayası var arkadaşlar. Şu an kombiyotik yoğurt var, probiyotik yoğurt var. Vallahi güzel bir paket hazırladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Katılımlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizin sağlığınız için sizi düşünen bir Ayşegül var. Lütfen katılın. Bu ürünler sizler için, çocuklarınız için diye düşünüyorum. Bu şekilde. Sorularınız var mı arkadaşlar? İçimden geldi. Bugün böyle bir canlı yayın yapmak istedim. Çünkü çoğu kişinin haberi yok. Haberi olmadığı için de çekilişi kaçırıyor. Çekiliş bittikten sonra Ayşegül Hanım tekrar çekiliş yapın diyor. Ama işte bazen süresi dolduktan sonra sürekli yapmam mümkün olmuyor. Yeni yıla iyi başlayalım. Yeni yıla sağlıklı başlayalım istiyorum. Lütfen Organik Annem. 2 tane mum var arkasında arkadaşlar. Zaten hakkında kısmına girerseniz Instagram hesabımın direkt linki tıkladığınız an size ulaşacaktır. Lütfen katılın. Sizin sağlığınız için katılın. Probiyotik yoğurt, evet, ben bir arkadaşımız yazmış hemen. Ben kaçırdım, şimdi gördüm, ne çekilişi. Arkadaşlar, Organik Annem Instagram hesabımda yeni yıl çekilişi yapıyoruz. Bu yeni yıl çekilişine probiyotik takviyeleri sizlere hediye ediyoruz. Toplamda 680, yanlış olmasın, 680 TL değerinde toplamda tam 5 kişiye Hediye, probiyotik hediye yapıyoruz arkadaşlar. Mutlaka katılın diyorum. Daha bilgileri hikayemde de olacak, akışta da olması gerekiyor arkadaşlar. Şu an acemiliğimden dolayı <laughs> maruz görün. Bazı şeyleri tam ayarlayamadım. Ama Organik Annem Instagram hesabıma gelirseniz zaten orada görürsünüz. Sizin için bir Reels hazırladım orada. Böyle eğlenceli bir Reels. Oraya gelin. Sizlerin olsun. Bu probiyotik takviye. Çünkü YouTube'da da benim takipçilerim çok değerli. Sizler çok değerlisiniz. Sizlerin de haberdar etmezsem olmaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da kaydedeceğim ben. Şimdilik kaydedeceğim. Çünkü diğer arkadaşlarımız da sonuçta 50 bine yakın bir takipçimiz var çok şükür. 51 arkadaşımız var şu an Organik Annem YouTube kanalında. Çok az kaldı 50 bine. Herkesin haberi olsun. Katılın. Siz de şanslılardan biri olun. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Kısa bir canlı yayın yaptım. Belki yine ilgi olursa tekrar canlı yayınları yaparız diye düşünüyorum. Çok güzel konuklar da ağırlamayı düşünüyorum. Yeni yılda 2022'de çok güzel projelerim var. Bunları da size ileteyim. Konuklarımız olacak. Yine davet edeceğiz konuklarımızı. Sizlere çok bilgilendirici, çok kaliteli içerikler sunmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hadi hemen gelin.